Mesela inna a'taynâkel kevsera. Biz sana Kevser'i verdik. Şimdi bu cennette Kevser ırmağı var, onu verdik manasına geliyor. Mahşerde havzı Kevser var, havuz, büyük havuzu var. Cennete girmeden evvel o iki tane hatta havuz var. Biri sırattan önce, biri sırattan sonra. Kurtubi Hazretleri öyle açıklıyor. E, bak orada bir ayet zaten en kısa sure Kevser suresi. İhlas suresi bir satır ama dört ayet. Kevser suresi de bir satır ama üç ayet. Dolayısıyla biz sana Kevser'i verdik diyor. Fasalli li rabbike. Bak şimdi. İkinci ayette kısacık Rabbin için namaz kıl diyor. Artık bu namaz beş vakit namaza mı delalet ediyor, bayram namazına mı delalet ediyor, kurban bayramına özellikle falan dolu mana. Venhar, ondan sonra ne buyuruyor? Kurban kes. Bak bir ayetin içinde bir namazı farz etti, bir de kurban kesmeyi vacip etti, farz etti. Yani. Vaciple farz amel bakımından aynıdır. Vaciple farz amel bakımından aynıdır. İtikadi bir meseleden dolayı birine farz denmiş, birine vacip denmiş. Mesela beş vakit namazın farzı nedir? Farzdır. Ne demek farzdır? İnkar eden kafir olur. Kılmayan fasık olur. Dolayısıyla bir adam dört vakittir, beş vakit farz değildir dese Stalin gibi kafir olur. Yani onun hiç imanı kalmaz. Kılmasa da bile Müslüman kalabilir, tembelliğinden kılmasa, farza inansa, ama kılsa bile dörttür dese, üçtür dese kafir olur. Çünkü itikat ayrı bir şey. Ama mesela vitir namazına ne diyoruz? Vitri vacip. Niye vitri vacip diyoruz? Onun delilleri beş vakit namazın delilleri kadar kuvvetli olmadığından amel bakımından aynı farz gibidir. Terk edersen, kazaya bırakırsan, kaza namazlarını kılarken vitri de kazada kılacak mısın, kılmayacak mısın? Siz kaza namazı kılanlarınız var. Vitri kılıyor musunuz, kılmıyor musunuz kazada? Kılacaksınız. Çünkü amel bakımından aynı sabahın iki rekat farzı gibidir. Vaciple farzın tatbik bakımından farkı yoktur. İtikadi noktadaki mesele nedir? Bir adam çıksa dese ki vitir vacip değildir, ona kafir diyemeyiz. Anladın mı? Çünkü bazı mezheplerde terki caiz olmayan kuvvetli sünnettir. Ama terki caiz olmayan, orada da ayrı bir vasıf devreye giriyor. Mesela yani işrak namazını kılmasan günaha girmezsin.
Kılsan kılmasan olur. Kârdan zarar edersin. Bir hac bir ömre sevabı kaçırırsın. Sonra ahirette kafanı vuracak duvar ararsın. Ayrı dava. Ama vitrin terki caiz olmayan sünnet-i müekkededir demişler. Şafii'de öyledir nitekim. Onun için vitri inkar edene kafir diyemezsin. Ama vitri de kazalarını kılarken vitri de kaza etmen gerekiyor mu? Gerekiyor. Ama sabahın sünnetini bile kaza etmen gerekiyor mu? Eğer o günün e, o sabah değilse, o sabah değilse sünneti de öğlene yirmi dakika kalana kadar sünnetini, farzını kaza edersin. Ama evvelsi gününse veya başka günlerinse sünneti kaza etmen gerekiyor mu? E gerekmiyor. Sünnetlerin en kuvvetlisi sabah namazının sünnetidir. Hatta bütün sünnetleri oturarak kılmak caizdir. Sevabın yarıya iner, mazeretin yok ise. Ve deve üstünde, şimdi arabada da sünnetleri kılmak, araba nereye dönerse dönsün. Çünkü sahabe-i kiram deve üstünde, deve ne tarafa dönerse dönsün, teheccüd namazı, işrak namazı, kuşluk namazı yolculuklarda kılarlardı. Hatta bazısı, Efendi Hazretlerimizin beyanı veçile, nakli veçile, sahabe-i kiram derdi, devenin üstüne biner, deve yola sürer, ondan sonra Allahu Ekber. Okur, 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 okur. Cüzlerce. İki rekat kılar teheccüd. Ondan sonra bir daha selam verir. Allahu Ekber. Deve gidiyor. Ama kıbleye ters döndü. Binek üzerindeki namazda nereye dönerse namazı bozmaz. Ama farzlar binek üzerinde kılınmaz. Vitir binek üzerinde kılınmaz. Çünkü vaciple farz aynı hükme tabi. Arabada kılınmaz. Uçak kalkacak. E, akşamı kıldın, ayakta kılmak icap etti. Ama uçak kalkıyor, anons devam ediyor. Bağıranlar, çağıranlar, son siz kaldınız, kapıları kapatıyoruz bilmem ne. E ne yapacaksın o zaman? Doğru uçağa gideceksin. Uçağı da bekletirsen kul hakkına girer. Orada da yüzlerce insan var. O insanların da belki yetişeceği bir yer var, cenazesi var, bilmem nesi var. O da oradan belki başka uçağa intikal edecek. Buradan kaçırırsa o uçağı da kaçıracak. Kul hakkı diye bir şey var. Erken gideceksin. Onun için sünnetine uçak kalktığı zaman, havalandığı zaman tekerlekler yerden kalkana kadar olmaz. O zaman kıbleye dönme şartı var. Tekerlekler yerden kalktığı zaman Allahu Ekber sünnete durabilirsin iki rekat. Anladın mı? Ama ima ile kılınıyor. Bazısı da önüne bavul koyuyor falan. Küt secdeyi bavula yapıyor falan. Ya saçma işler yapmayın ya.
Fıkıh bilmeden yaşamayın ya. Ya hoca efendi, <laughs> o zaman ben hiç arabada arabada kılmayayım. Niye öğrenmeyi tercih etmiyorsun da kılmamayı tercih ediyorsun? Sünnetleri terk etme. Kârdan zarar edersin. İma ile namaz şöyle. Allahu Ekber. Sübhaneke Fatiha. Zamm-ı Sure okudun. Ellerini çözüyorsun. Bağlamıştın ellerini. Ellerini çözüyorsun. Allahu Ekber şu kadar. Bak şu kadar. Üç kere Sübhane Rabbil Azim. Semiallahu limen hamide. Bu kavme oldu. Rükûdan kalktın şimdi. Secde ne kadar? Bak, şurası hiç oynamayacak. Bak. Adama anlatıyorum, anlatıyorum. Anladın mı diyorum Hacı Efendi. Diyor, anladım. Hadi kılalım diyorum. Duruyoruz. Yine küt öndeki koltuğun şeyine secde yapıyor ya. Anlayanı buysa anlamayanından Allah'a sığındım ya. Bu millet acayip bir şey ya. Efendi Hazretleri derdi ki, bak hutbede dualar yüzde yüz kabul olur. İki hutbe arasında dualar kabul olur. Kabul saati cumada gizlidir. O, o dakikalar nazik, hassas dakikalerdir. Ben derdi mübarek, şimdi dua yapacağım. Ama sakın amin demiyorsunuz. Çünkü hutbe iki rekat namaz gibidir. Cuma'nın farzı iki rekat, iki de hutbeyle tamamlanıyor dörde. Onun için konuşana sus bile denmez. Konuşana sus bile denmez. İşaret bile yapılmaz. Mesela yanındakiler hutbede konuşuyor, sen böyle yapsan sus demiyorsun ha, ses yok. Böyle yapsan fakat lega. O da legiv yapmıştır, onun da cuması gitti diyor. Şöyle yapsan, ama bizim millet şu anda muhabbete başladı cumada ya, hutbede. Şimdi bak Efendi Hazretleri kaç kere ya, yüzlerce kere, her cuma yanındaydım. Yani yüzlerce kere, bin diyemem de, bunu duydum ya. Ya cemaat-i müslimin, şimdi ben dua yapacağım, yüzde yüz kabul olunma saatindeyiz cuma hutbesinde. Onun için bak ben dua yapacağım, ben sesli amin diyebilirim çünkü ben konu hatibim. Siz içinizden amin deyin, kalbinizden. Yani diliniz kıpırdamasın. Korka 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 böyle bir dua yapardı. İşte yarısı tutardı, yarısı bir de baktın, amin dedik. Bak yine tutmadınız. Bak yine bozdunuz. Kimisi hepten amini patlatır. Kimisi de a derdi, vay anasını derdi ondan sonra tabii. Mini demeden susardı yani. Unuttu. Ya şimdi söylüyorum dedi. Şu anda bitirir bitirmez dua yapıyorum. Ya siz şuradan şuraya kadar bir vaaz kafanızda tutamayacak mısınız ya derdi ya. Ya nasıl bir şey ya?
Ama orada amin diyeni oradan seksen sopa var deselerdi, kimse a bile demezdi. Din işine gelince neme lazım? Gevşek. Ama dünyadaki tehlikelere gelince aman telefon bile geliyor, bilmem ne geliyor. Ama tak düğmeye bile basarken kırk kere dikkat ediyor. Bankadaki paralarım gidebilir. Dolandırıcıların şeyine girmiş olabilirim ağına. Zaten onu da düşünmeyenler paraları kaptırıyor. Profesörler bile otuz kırk bin dolar kaptırmış. Ulan en akıllı sen olman lazım da. Bizim köy, köydeki koca karı bile daha dikkat ediyor ya. Cebinde ufacık bir altını var. Kaptırmamak için. <laughs> Sen nasıl kaptırdın paraları? E, namaz kılmayan zaten aklını kaptırmış. Aklını kaptıran parayı haydi de kaptır. Namaz yok, abdest yok. Bak Rabbin için namaz kıl. Venhar, kurban kes. Şimdi bak bir ayette bir namaz emri geldi, bir de kurban kesmek. Kurban kesmek de nedir? Vaciptir. Ne farkı var? Amelen farzdır. Ama va- e, farz değil dese, vacip değil dese kafir diyemeyiz. Vitir farz değil, vacip değil dese kafir olmuyor. Ama beş vakit namazı inkar etse bir vakti bile kafir olur. Çünkü Şafii mezhebinde kurban kesmek terki caiz olmayan kuvvetli sünneti müekkededir. Ama işte o ihtilaftan dolayı farz diyemiyoruz. Farz desek inkar eden ne olacaktı? Kafir olacak. Peki amel bakımından değişen bir şey var mı? Yok. Nasıl ki vitir kılınacak mecbur, yatsının son sünnetini kılmasan sana azap tehdidi yok. Ama vitri kılmasan men lem yutir feleyse minna. Vitri kılmayan bizden değildir. Tehdit büyüktür. Kurbanda men vecede saaten ve lem yudahhi felâ yakrubenne musallan. Maddi imkanı olup da kurban kesmeyen bizim namaz kıldığımız camilere yaklaşmasın. Tehdit büyüktür. Zaten vaciplik oradan çıkıyor. Amelen de mecbur ondan oluyorsun. Tehdit var. Ama işrak namazı teşvik var. Bir hac bir ömre sevabı, şu kadar günahlar dökülüyor. Ama işrak namazı kılmayan bizden değildir diye bir hadis-i şerif yok. Orada kârdan zarar var. Anladın? Onun için İhlas suresi, bak Kevser'e mana verdim. İşte inne şâniyeke vel ebter'de manalar var. Habibim seni sevmeyen, sana buğz eden, zürriyetsiz diyen, oğulları öldü diyen, esas ebterin kendisi o Ebu Cehil.
Zürriyetsizdir. Bak Ebu Cehil'in, Ebu Leheb'in adı anılmıyor, ancak lanetle anılıyor. Ama Muhammed Mustafa'nın sallallahu aleyhi ve sellem adı kıyamete kadar bütün minberlerde, mihraplarda, minarelerde, evimizde, ocağımızda, dilimizde, gönlümüzde bir an bile yok ki Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'i unutabilelim. Nasıl unuturuz Peygamberimizi ya? Onun için her yerde salavat-ı şerife. Buyurun. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala aleyhi ve sellem. Ama işte bir de Fatma anamızdan, kızından Hasan Hüseyinleri oldu. O kadar çocuğu vardı. Hepsi erken öldü. Kızlarından üçünü evlendirebildi. Onlardan çocuk oldu. Zeynep validemizden falan. Onların da bebekleri yaşamadı. Bir tek Hasan Hüseyin, İbrahim oğlu oldu Mariye validemizden. O da yaşamadı. İki yaşlarında vefat etti. Zaten öbür oğulların hepsi Mekke'de. Hatice annemizden olanlar, hepsi Hatice annemizden. Bir Mariye validemizden İbrahim oğlu var. Onun dışındakiler, onların hepsi küçük vefat etti. Hasan Hüseyin Efendimiz torunlar yedi yaşına kadar yetiştiler dedelerine yedi sekiz. Sahabeden oldular bu itibarla. Bütün dünya seyyid dolmuş. Fas'tan, Mağrip'ten Yemen'e kadar git. O kadar seyyid nüfusu var ki, ehli beyt nüfusu var ki, dünyada şu anda nesli sabit olan, nesli sabit olan kişiler arasında, torunları ve ailesinin kalabalığı arasında Muhammed Mustafa'dan sallallahu aleyhi ve sellem iddia ediyorum. Bütün dünyanın şecerelerini çıkartmadım. Ama kesinlikle iddia ediyorum. Aksini iddia eden ispat etsin. Edemez. Çünkü ben bütün dünyada İslam aleminde ekseriyetini gezdim. Ne kadar seyyid nüfusları, bazı kasabaların tamamı, bazı köylerin, kas kasabanın, ilçenin tamamı, o kadar seyitler var. Bundan dolayıdır ki ya Hasan Efendimiz'den gelmişler, ya Hüseyin Efendimiz'den gelmişler. Başka taraftan gelme durumu, bir de Zeynep validemizden bir nesil gelmiş. Onlara Zeynebiyat deniyor. Mısır'da onlar var. Çünkü Zeynep validemizin kabri şerifi de Mısır'da. Dolayısıyla sen kime ebter diyorsun? Soysuz. Esas ebter sensin. Ey Ebu Cehil, ey Ebu Leheb. Bak sizin adınız ancak lanetle anılıyor. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ehli beyti bütün alemleri sarmış. Bundan dolayıdır ki Kevser'e mana verdik şimdi. Geldik Antalya'da ne yaptık şimdi? Kaç tane sureye mana veriyoruz ya? Koca Kevser suresine mana verdik.